Bu videomuzda soru bankasına kısa cevaplı soruları nasıl ekleriz anlatacağız. Öncelikli olarak soru eklemek istediğimiz dersi seçiyoruz. Ders ana sayfasındayken ders yönetim ayarları butonuna tıklayarak soru bankası seçeneğini işaretliyoruz. Yeni soru oluştur komutu ile kısa cevap seçeneğini işaretleyip ekle diyoruz. Soru adı kısmına soru bankasında soruyu gördüğümüz zaman bize soruyu hatırlatacak nitelikte bir tanım ekleyebileceğimiz gibi sıfır, bir vesaire gibi de herhangi bir şey yazabiliriz. Soru metni kısmına sorumuzu yazıyoruz. Büyük küçük harf duyarlılığı bölümünde eğer yazımın büyük veya küçük harfle olması sizin için önemli ise evet büyük küçük harf aynı olmalıdır'ı seçiyoruz. Birinci cevaba doğru cevabı yazıp not kısmını yüzde yüz diyoruz. Geri bildirim eğer almasını istiyorsanız öğrencinin tebrikler doğru cevap verdiniz gibi bir ifade yazabilirsiniz. Bunun dışında doğru kabul edilebilecek cevapları da yine yazabiliriz. Örneğin öğrenci Engür'ü yazabilir. Engür'ü yazarsa bunu da ben doğru cevap olarak kabul edecek isem ikinci cevap olarak da Engür'ü yazıyorum ve tebrikler biraz eski ismi oldu gibi bir geri bildirim almasını istiyorum öğrencinin. Yine yazıyı yazarken belki günlük ağızla öğrenci yanlışlıkla Ankara yazabilir veya Anıkırı diye yazabilir. Burada şöyle bir yöntem izleyebilirsiniz. Ee, ilk ve son hecenin doğru yazılacağını kabul ederek ilk ve son hece arasında diğer kombinasyonları da yazdığı zaman doğru kabul edeceğinizi beyan edebilirsiniz. Burada olduğu gibi an ve ra'yı doğru yazdıktan sonra aradaki diğer harfleri yerini karıştırmış olsa bile ya da e, hızlıca yazarken klavyenin azizliğine uğrayarak yanlış bile yazmış olsa bunu doğru kabul etmeyi tercih edebilirsiniz. Bunu da yine yüzde yüz tam puan olarak adlandırdık. Diğer seçenekler de eğer varsa farklı kombinasyonlar üç seçenek daha ekle diyerek yeni cevaplar ekleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra öğrenci Ankara yani küçük harfle yazdığı zaman da puan alamayacağını e, görecektir. Ancak neden puan alamadığını belirtmek için doğru cevap verdiniz Ancak özel isimler büyük harfle başlar deyip bir geri bildirim almasını da sağlayabilirsiniz. Bütün bunları gerçekleştirdikten sonra değişiklikleri kaydet diyor ve sorunun eklenmesini sağlıyoruz. Şimdi yıldızla neyi kastetmek istediğimizi göstermek istiyorum. Sorumuz burada soru bankasına eklendi. Ön izleme butonuna geliyorum. Ön izleme butonuna bastıktan sonra soru karşıma geliyor. Türkiye'nin başkenti neresidir? Ben yazarken yanlışlıkla evet A'yı büyük yazdım, A'nı yazdım ama e, Anı kara diye yazdım ve gönder ve bitir dedim. Evet, soruyu doğru cevap olarak kabul etti ve burada görmüş olduğunuz gibi yazdı. Ya da yeniden başlat diyoruz. Ankara deyip yani A'yı küçük harfle yazarak bitirdiği zaman soruyu doğru cevap verdiniz ancak özel isimler büyük harfle başlar diyerek bunu neden yanlış cevap olarak kabul ettiğinizi öğrenciye bildirebilirsiniz. Bir de Engürü seçeneğimiz vardı. Engürü'ye de geri bildirim yazmıştık. Engürü dedik. Gönder ve bitir diyorum. Doğru cevap Ankara'yı yazdı ve geri bildirim olarak da tebrikler biraz eski ismi oldu gibi bir cevap geri bildirim öğrenciye vermiş olduk. Ön izlemeyi kapat diyoruz ve bu soru ekleme işlemini de tamamlamış oluyoruz.